Kafkasya Nisan 1918'de büyük bir siyasi çalkantı içerisindeydi. 1917'de Çarlık yıkılmış, Ekim devrimiyle Bolşevikler iktidarlarını kurmuştu. Yeni hükümet savaşa devam etmeme kararı verince ateşkesler ve barış görüşmeleri başladı. Osmanlı Devleti Aralık 1917'de Erzincan Ateşkes Antlaşması'na imza attı. Şubat ayında Osmanlı ordusu savaş sırasında Rusya'nın ele geçirmiş olduğu şehirlere doğru harekata başladı. Böylece Kelkit, Erzincan, Erzurum, Sarıkamış, Trabzon ve Van başta olmak üzere kaybedilen yerler geri alındı. Bu sırada barış görüşmeleri sürüyordu. 3 Mart 1918'de imzalanan Brest-Litovsk Antlaşması Osmanlılara daha fazlasını da kazandırdı. Sultan II. Abdülhamit zamanında 1878 Ayastefanos Antlaşması ile kaybedilmiş olan Kars, Ardahan ve Batum sancaklarında halk oylaması yapılacaktı. Sonuca göre tam 40 yıl önce kaybedilmiş olan bu yerler Osmanlı idaresine geçebilecekti. Brest-Litovsk Antlaşması Ayastefanos Antlaşması'yla aynı gün ve saatte imzalandı. Devam eden savaşın içinde bu çok büyük bir kazanım ve moral kaynağıydı. Fakat bu hükümlerin uygulanması çok kolay değildi. Çünkü merkezi Bolşevik hükümetinin dışında Kafkasya'da çeşitli idari teşkilatlar vardı. Eskiden Çarlığa bağlı olan halklar şimdi kaderlerini tayin etmek için mücadele ediyorlardı. Bugünkü Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan'ı içine alan Güney Kafkasya'da Maverai Kafkas Seymi adıyla bir meclis kurulmuştu. Mecliste farklı siyasi görüşlerden Ermeni, Azerbaycanlı ve Gürcü temsilciler vardı. Brest-Litovsk Antlaşması'nda adı geçen Kars, Ardahan ve Batum bu idarenin sınırları içindeydi ve Osmanlı Devleti onlarla da görüşecekti. Bu atmosferde Mart ayında Trabzon'da Güney Kafkasya hükümeti temsilcileri ile Osmanlı Devleti arasında görüşmeler başladı. Nisan ayında Kuzey Kafkasya'dan temsilciler de geldi. Nisan ortasına doğru görüşmelerden sonuç çıkmayacağı anlaşıldı.
Heyet, Brest-Litovsk'un Kars, Ardahan ve Batum maddesini kabul etmiyordu. Bunun üzerine konferans dağıldı ve Osmanlı 3. Ordusu 14 Nisan'da Batum'a girdi. Enver Paşa ve Şehzade Ömer Faruk Efendi 40 yıl önce kaybedilmiş olan bir toprağı adeta yeniden fethetmekteydiler. Devletin en üst seviyede boy göstermesi öncelikle Batum halkına karşı önemliydi. Osmanlı ordusu Batum'a, Ardahan'a, Kars'a orduyla girse de Brest-Litovsk Antlaşması'na göre bir halk oylaması yapılacaktı. Halk şayet isterse bu yerler Osmanlı idaresi altına girecekti. Batumlular bu ziyarette daha baştan Osmanlı Devleti'nin varlığını hissetmiş oluyorlardı. Osmanlı bürokrasisi bundan sonra da Haziran'da yapılacak olan oylamaya kadar bu konuda çaba sarf etti. Başka vilayetlerden yetenekli memurlar Batum'a nakledildi ve Rusların zamanını aratmayacak bir idari teşkilat kurulmaya çalışıldı. Bu sırada Güney Kafkasya'yı temsil eden meclis bağımsızlığını ilan etmişti. Osmanlı Devleti'nin Batum'daki gövde gösterisi bu yeni federasyona karşı da bir mesajdı. Trabzon'da anlaşmaya varılamamış, bunun karşılığında Osmanlı ordusu harekete geçerek birkaç haftada 1877 yılındaki sınırlarına ulaşmıştı. Görüşmeler Batum'da tekrar başladı. Konferansın bitmesine birkaç gün kala federasyon dağıldı. Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan bağımsızlıklarını ilan ettiler ve 4 Haziran'da Osmanlı Devleti ile 3 ayrı devlet olarak anlaşma imzaladılar. Osmanlı Devleti 1829'da Edirne Antlaşması'yla kaybettiği Ahıska ve Ahılkele'yi de topraklarına kattı. Ayrıca Güney Kafkasya Demiryolu'nu da kullanabilecekti. Azerbaycan'la yaptığı anlaşmaya göre istediği takdirde bu devlete askeri destek de verebilecekti. Aslında resmen olmasa da bu destek çoktan başlamıştı da. Hatta belki Batum ziyaretinin sebeplerinden biri de buydu. Burada bir parantez açıp filmi biraz geriye saralım. Her ne kadar 1917'deki devrim günlerinde Güney Kafkasya'da ortak bir meclis kurulduysa da etnik ve dini temelli çatışmalar ortadan kalkmamıştı. Bütün topluluklar dışarıdan ittifak aramaya devam etmişti. Bolşevik hükümet, İngiltere, Almanya ve Osmanlı Devleti de bölgede nüfus alanları kurmaya çalışıyordu. Böylece İstanbul'da Osmanlı askerlerinden ve Kafkasyalı gönüllülerden oluşan bir ordunun temeli atılmıştı. Kafkas İslam Ordusu.
Komutanlığına da Enver Paşa'nın kardeşi Nuri Paşa getirilmişti. Almanya, Kafkasya'daki bu harekete kesinlikle taraftar değildi. Bu nedenle ilk başta bu operasyon gizli yürütüldü. Almanya ile anlaşmazlığın giderek derinleşmesine rağmen harekattan vazgeçilmedi. Enver Paşa'nın Nisan ayındaki bu Batum seyahatinin bir amacı belki de bu hazırlıkları yerinde denetlemekti. Bölgede görev yapan 3. Ordu Kumandanı Vehip Paşa ve Enver Paşa teftişteler. Tıpkı Kafkas Ordusu'nda olduğu gibi askerlerin arasında sahra topçuları, düzenli piyadeler ve gönüllüler de göze çarpıyor. Kafkas İslam Ordusu Kumandanı Nuri Paşa 25 Mayıs'ta Gence'ye geldi ve birkaç gün sonra Azerbaycan bağımsızlığını ilan etti. Hedef Hazar Denizi kıyısındaki Bakü'nün alınmasıydı. Bakü, başta Bolşevik Rusya, Almanya ve İngiltere olmak üzere savaşan bütün tarafların azami önem verdiği bir petrol kaynağıydı. Bu şehir devrimden bu yana Güney Kafkasya'da adeta başlı başına bir ülkeydi. Müslümanların çoğunlukta olduğu, Ermenileri, Gürcüleri, Rusları, Tatarları barındıran bir sanayi ve işçi şehriydi. Bolşevik devriminden sonra burada Bolşeviklerin sayıca zayıf fakat etkili olduğu bir komün kurulmuştu. Her topluluğun içinden farklı eğilimlere ve siyasi görüşlere sahip partiler, Bolşevik, Menşevik ya da milliyetçi gruplar çıkmıştı. Komünün savunduğu sınıf mücadelesi etnik çatışmaları engelleyememişti. Mart ayında 12.000 sivil Azerbaycanlı'nın ayaklanma gerekçesiyle katledilmesi güvensizliği doruğa çıkardı. 97 gün yaşayan bu komünden sonra kurulan Merkezi Hazar Diktatörlüğü, yaklaşan Kafkas ordusuna karşılık Ağustos'ta İngiliz kuvvetlerini yardıma çağırdı. Nuri Paşa'nın birlikleri nihai bir hamleyle 15 Eylül'de Bakü'ye girdi. Burası artık Azerbaycan'a aitti.
Osmanlılar Birinci Dünya Savaşı'nın son ileri harekatlarından birini tamamlamıştı. Kamera bu Kafkasya harekatının bir parçasıydı. Onun görevi bu zafer hissini Osmanlı şehirlerinde sinema seyircisine taşımak. Seyirciler bizden farklı olarak hikayenin sonunu, yani 2 ay içinde Osmanlı Devleti ve müttefiklerinin yenilgisiyle savaşın biteceğini bilmiyorlardı. Bunun yerine Karadeniz limanlarından mal akışı hızlandığı için fiyatların bir nebze düşmesine muhtemelen seviniyorlardı. Belki de Osmanlı Devleti'nin güneyde kaybettiği topraklara karşılık kuzeyde, Kafkasya'da kazanacağını düşünüyorlardı. Belki Batum manzaralarında gazetelerde çıkan Bakü haberlerinde Orta Asya'da İslam Birliği'nin ya da Turan idealinin ilk adımını görenler vardı. Yenilgilere çok daha az yer veren basın, Fransız General Franche d'Esperey'nin Doğu Avrupa'daki ilerleyişinden, Bulgaristan'ın çökmek üzere olduğundan pek bahsetmiyordu. Bakü haberlerinden 1,5 ay sonra savaş bitti. Osmanlı Devleti Mondros Mütarekesi'nin ardından son yıl içinde edinmiş olduğu bütün bu topraklardan çekildi. Kars, Ardahan ve Batum'un sınırları bundan sonra bir kez daha Büyük Millet Meclisi ile Sovyetler Birliği arasında çizilecekti.